Merhaba arkadaşlar. Tunceli'deki gezilerimizde Pülümür ilçesinde bulunan kutsal bir mekandayız. Burası Hızır Dergahı. Bölgede yaşayan özellikle Alevi vatandaşlar tarafından Hızır'ın bu bölgede geldiği çeşitli istekleri gerçekleştirdiğine dair inançlarla kutsal bir mekan haline gelmiş. Buraya dua etmeye, dileklerde bulunmaya ve kurban kesmeye gelen birçok insana rastlayabilirsiniz. Tam olarak yeri tarif edecek olursak, Pülümür şehir merkezinden çıkıp Erzincan'a doğru ulaşan yol, Erzincan-Erzurum yoluyla kesiştiği noktada Mutu Köprüsü'nün hemen yanı başında bulunuyor. Önünden de Karasu yani Batı Fırat Nehri akmakta. Doğal güzelliği de oldukça güzel. Tarihi özelliği olan herhangi bir şeyi bölgede görmedim. Ancak yapılmış olan bu iki katlı dergah küçük şirin yapısıyla ve üzerine yazılmış olan yazılarıyla dikkat çekiyor. İnsanlar burayı kısa ziyaretlerle ziyaret ediyorlar. Özellikle bu yazılar içinde kapına geldim ve ben ben olmaktan vazgeçtim. Sen yeter ki kim o de, kim olmamı istiyorsan o olmaya geldim yazısı beni de birçok insanı da etkiliyor.